Selam arkadaşlar.
Ben Asya Rengül.
Ben Elif Berenwiaa. Bugün sizlerle ne çekiyoruz?
Bir günlük akşam vlog çekiyoruz.
<laughs> Çok negatif. Neyse evet. Bir günlük bir akşam vlog çekeceğiz. Ne yapacağız burada?
Uyuyana kadar.
Evet. Ben burada ilk önce bir bakımımı yaparım. Makyajımı falan temizlerim.
Falan.
Aslında benim yanımda RFK'cı.
Nasıl bakacağım?
Benim Türkçem iyice bozuldu arkadaşlar. İngilizce konuşa konuşa. Neyse. <laughs> Neyse sorun yok. Ne yapalım?
Makyajını çıkar.
Evet. İlk önce makyaj.
Ben de çıkartacağım far falan.
Senin makyajın yok. Makyaj temizleme suyu olarak bu Bioderma'nın bunu kullanacağım. Hemen pamuğumuzu alırım. Pamuğum burada.
Abla ben oje süreceğim.
Hayır.
Evet. Oje sürmek istiyorum ama birazcık da istemiyorum yani.
Hava da aslında tam kararmadı.
Ben de nemlendirici süreceğim.
Evet. Hava da aslında tam kararmadı arkadaşlar ama
Böyle sürüyorum.
akşam oldu mu oldu.
Yani ben dedim vlog çekelim diye. Ben dedim.
Burada yeni video geldi.
O demedi.
Short videosu Asya'yla video.
Can you baby, Baki baby, come on come on.
Çıkan kere bakın. Görebiliyorsanız.
Bir dakika şeye bakıp sürüyorum ya. Göklerde kartal gibi.
Neyse. Sonra La Roche-Posay'ın ya bir çek. La Roche-Posay'ın bunu kullanacağım. Çok güzel nemlendiriyor.
Aynen nerede senin?
Şeyi.
Aynen nerede?
Orada. Gerçekten çok güzel nemlendiriyor. Bayılıyorum, bunu alın. Aldırın, ne yapıyorsanız yapın. Bir tane aslında güneş kremine ihtiyacım var ya. Benim çünkü ben o kadar çok
Aynaya bakacağım arkadaşlar.
fondötenim, yani ben fondöten sürmeyi bir de kafası sürmeyi o kadar çok sevmiyorum. Allık ve ruj yani o kadar. Genellikle zaten benim makyaj şeyim de allık ve ruj.
Yani allık ruj
O yüzden far o kadar çok sürmüyorum.
ve far daha fazla.
Tamam, bir de bu.
Ama en çok da zaten parfüm sıkıyor.
Bu.
Bakar mısınız?
Eğer
Kocaman bir damacananı bitirdi.
kocaman şüpheli. <laughs> Arkadaşlar bir de bu. Bunu eğer böyle nasıl diyeyim, gözenekleriniz mi diyeyim, sivilceleriniz mi diyeyim böyle <laughs> düşüyordunuz.
Ablam daha fazla şey yapıyor. <laughs> Siz düşüyordunuz.
Böyle sivilceleriniz gibi şeyleriniz varsa bunu alabilirsiniz.
Sivilce alarmı. Çok güzel şey yapıyor.
Gerçekten hem güzel şey yapıyor, nemlendiriyor falan.
Benim şuralarımda falan şeyim çıkmıştı ve hemen geçirdi. Arkadaşlar siz neden iki kere düşüyorsunuz?
Yine düşüyorsunuz.
Ben bakayım.
Asasım oradan tut bence.
Düşme lan artık.
Hem makyaj yapıyorum hem sizi tutuyorum. O nasıl bir halt? Şimdi beyaz da
Çıkmıyor. Bitti galiba.
bitmemiştir ya.
Bitmiş. Şaka. Biraz şöyle dursun.
Ay. Neden?
Ben sürdüm sürdüm işte.
Aa, kaldırsana.
Ben tutuyorum.
Tamam sen tut, ben rujumu sürüyorum.
Çok güzel oldu.
Ben bakayım, ben bana yemek götürüp geliyorum.
Tamam. Ben bakayım babama.
Aa, arkadaşlar yine düştü.
Yemek git. Ben bir kayın tamam. Ben bir kayınbabama yemek götüreyim geliyorum.
Abla şuraya koysan veya başka bir yere düşüyor.
O zaman ne yapalım şimdi bilmiyorum.
Aa, bak yapışkanı gitmiş.
Şimdi evet. Benim tripodum var.
Yapışkanı.
Bakar mısınız küçücük? Video.
Araba tripodu.
Evet, araba tripodu arabaya yapışmıyor. Tamam, ben de dedim anneciğim bu benim masama yapışır. Benim masama layık. Ben burada ne videolar çekiyorum dedim. Aldım. Şimdi arkadaşlar ben biraz
Ablam da sizi seviyor ha.
CapCut'ta yani CapCut'ta biraz YouTube'da falan gezinirim.
Video yapacağız.
Belki biraz video yaparım.
Gezelim.
Şey yaparım.
Arkadaşlar belki film gecesi yapabilirim.
Yok. Asya'da biraz televizyonda gezinir. Ondan sonra geliriz. Ne yaparız bilmiyorum. Şu anlık.
Pijama gecesi.
<laughs> Neyse.
Olur.
<laughs> Arkadaşlar şimdi kitap okuyacağız.
Mesela part 2 geldi.
Ne yapardık be? Neyse. Şimdi annem markete gidiyorlar. Evde birkaç şey eksik. Biz de birkaç çikolata, içecek falan alacağız.
Çikolata falan bir şeyler aldık.
Şimdi kitap okuyacağız biz de.
Gitmeyeceğiz biz.
Asya kitabını göster. Kim <laughs> ters gösteriyor.
Levent Göbekli Tepe.
Bunu bu kitabı arkadaşlar kaçıncı sınıfların?
İkinci, üçüncü sınıflara öneririm.
Şimdi ikinci sınıflar için biraz ağır olabilir. Asya ikinci sınıfta ben okutturuyorum. Şimdi seneye değil beşinci sınıfta benim okuluma gelecek ki hocalar sansın ki bu Elif Bey'in benim okuluma gelecek.
Senin okuluna gelmeyeceğim, ne alaka?
Şey sansın, bunun kardeşi de akıllı, bu da akıllıdır diye düşünsün diye.
Aynen kanka, aynen.
Buna biraz zor. Buna biraz zor kitaplar okuturuyorum. Ben de mesela ben de 5. sınıf çok kitapları okumuyorum.
Arkadaşlar raflara bakar mısın? Nasıl dağınık?
Bakın. Çok güzel bir kitap. Bunu 6, 7, 8 kim okursa okusun gerçekten çok beğendim.
9 üniversite falan da çok beğenir.
Ama şimdi böyle fantastik biraz <laughs>
Arkadaşlar. Öğretmen. Arkadaşlar bakın, benim hayallerim buradan çıkıyor.
biraz fantastik.
Çöpten hayallerim çıktı.
Ne alaka be? Gerçekten. Şimdi ben de 5. sınıfım. Böyle fantezi kitaplarını gerçekten çok seviyorum. Mesela benim için mesela şu kitap 6. sınıf kitabı. Ama şimdi benim için 6. sınıf Okudum mu okudum. Ya ben sevdim. Siz de okuyabilirsiniz. Öneriyorum. O zaman başlayalım mı Asya'cığım?
Bir dakika ben bir şeye bakacağım. Sözcükten bir şey arıyorum.
<laughs> O zaman biz o zaman biz birkaç sayfa okuyalım.
Sen başla, ben bir şeye bakacağım sözlükten.
Ben bir 50 sayfa okurum. Asya da bir
20 sayfa.
20-30 sayfa okur. O zaman açarız kamerayı.
Benim çünkü yaşlarıma göre 20 bile fazla.
O zaman bay bay.
Arkadaşlar
Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar.
kitap okuyordum.
Okuduk, bitirdik. Ben kaç sayfa okumuşum? Şu anda bu kitaba yeni başladım ve gözükebiliyorsa 65. sayfadayım. Asya da benim hırsımla 48.
Arkadaşlar ben 48.
sayfaya kadar gelmiş. Hep, çünkü nasıl oldu biliyor musun? Ben hep Asya ben de okuyacağım, bak okuyacaksın o kitabı falan derim.
Ama ben iyice şey yapıyorum.
Hırslandı tabii bebeğim.
Hırslanıyorum ve daha da hızlı geçmek istiyorum ablama ama ablamın okuyuşunu geçebiliyor.
Bir de benimkilerin yazıları gerçekten küçük küçük.
Allah. Arkadaşlar birazdan bir şeyler yapacağız.
Şimdi ne
Bir şeyler yiyeceğiz, bilmiyorum ben.
yaparız? Evet. Annemgil daha gelmedi.
Sıkıldım. Çünkü daha yeni gittiler dermişim. Birkaç dakika önce gittiler.
Yok, o kadar olmadı. Yarım saat falan oldu.
Evet.
Çünkü bize gerçek market gerçekten uzak yani. Çok uzak.
Bayağı uzak. Fix gross.
Bakkal desek bakkalda o kadar meyve sebze falan yok.
Yani.
Bizim bakkalda, bizim şuradaki bakkalda.
Yani süt falan alacağız. Kafe yapalım.
Evet. Yok, ben kahve içemem.
Ben kafe içerim. Neden?
Arkadaşlar size bir sorum olacak.
Ha, biliyorum.
Siz akşam akşam kahve içer misiniz? Ben gram içemem çünkü benim şöyle bir korkum var.
Akşam uyuyamıyor zaten de.
Uyuyamayacağım diye benim bir korkum var. Evet, ben bir aralar <laughs> ne alaka?
Hastalığı çıktı.
Ben bir ara çok fazla kahve içiyordum. Gerçekten uyku düzenim de bozuldu. Şu aralar böyle.
Sabahları
Arada bir içiyorum. O kadar.
sabahları falan içiyorsun yani ders çalışırken falan anca.
Şimdi ne yapalım? Ev bize kaldı arkadaşlar.
Evi tanıtalım. Evi bilmiyorlar tam.
Hayır. <laughs> Evi niye tanıtıyoruz?
Tam bilmiyorlar ya.
Biz mal mıyız? Şimdi ne yapacağız bilmiyorum.
Benim odama gidelim. Ya benim odama gidelim. Benim odama gidelim.
O zaman biz biraz bekleyelim. Yorulduk biraz. Tekrardan biraz dinlenelim.
Ablam çikolata almış. Ablam buzlukta çikolata dondurdu da. Anam kızmadı.
Sanki hiç şeyimiz yokmuş gibi. Dinlenmemişiz gibi.
Sizi zımbalarım.
Dıma ne alaka? Sanki hiç dinlenmemişiz gibi dinleneceğiz şimdi. Annem gelince de kamerayı tekrardan <laughs> bak. Kamerayı tekrardan açacağım arkadaşlar.
Görüşürüz.
Selam arkadaşlar.
Bum bum bum.
<laughs> Evet, döndürmelerimiz geldi.
Bum bum.
Annem gelin marketten gelmiş.
Hayır, geldi.
Şimdi gerçekten bir challenge çektik.
Yiyeceğim.
Büyük küçük. Onu da biraz çok fazla değil, midemiz karıştı.
Midemiz karıştı.
Ondan çok canımız bir şey istemiyor.
Ben açtım.
O yüzden sadece dondurma yiyeceğiz.
Ben açtım ayak.
Ben de açmadım. Bir dakika.
Ben hiç bu dondurmadan yemedim. Annem bir değişik değişik meyve suları almışlar. Değişik değişik şeyler var.
Evet, hiç görmedim meyve suyu.
Ben de değişik
İnşallah erimedi gelene kadar. Arabayla mı geldiler? Yürüyerek mi gittiler?
arabayla gittiler.
Uzak ya.
Dondurma nasıl? Ben arkadaşlar. Nasıl göster dondurmanı? Sesi dinleyin şimdi. Ses çıkarsa. Dur. Nereden ses çıkıyor lan?
Bakın.
Oha. ASMR.
Aşk nedir?
Kankamın videolarını izliyorum. Bu arada şu kanala bakın. Ben Hira. İki tane neye var? Bu kanala abone olun. Tamam mı? Ama bana da abone olun, tamam mı? Şimdi kankamın videolarını izliyoruz.
Abla. Bak şimdi.
Neyse. O zaman
Bak şuna. Sushi yiyor.
tekrardan bye bye. Tekrardan merhaba arkadaşlar.
Biz sohbetimizi ettik ama annem hala gelmedi.
Akşam evet. Video çektik. Challenge çektik.
İzlemeyi unutmayın.
Küçük büyük challenge çektik. 3 kişi olmadığımız için ortayı koyamadık ama olsun.
Güzel oldu.
Güzel bir video oldu. Bunu da izlemeyi unutmayın.
Ben güzel miyim yine soruyorum lütfen. <laughs> Yorumlara yazın.
Evet.
Lütfen.
Akşam vlogumuzun Abi dur.
Yorumlara yazın.
<laughs> Akşam vlogumuzun sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı ve
Yorum yapmayı.
Hı, tamam. Yorum yapmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Kesinlikle unutmuyorsunuz. Tamam. Anladınız? Tamam.
Yorumlara güzel miyim çirkin miyim yazın.
Görüşürüz. <laughs> Allah'ım ya.
Çirkinse bu hareketi yapın. Değilse bu hareketi yapın.
Tamam.
Lütfen. Görüşürüz.